Her insan bir başlangıç noktasından başlayıp bir bitiş noktasında hayatını sona erdirir. Hepimiz bir haritanın farklı rotalarında büyüyüp gelişiriz. Her rota kendi içinde farklılıklar gösterir. Unutmayalım ki farklı rotalar bizlere farklı kapılar açar. Rotalardan korkmayın, bir de yaşayanlardan dinleyin. Haritanız önünüzde ise, sizler buradaysanız biz de rotalarınıza ilham olmaya geldik. Hayat Rotası Podcast'ına hoş geldiniz. Hoş geldin Barış.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İstersen seni bir tanıyalım. Barış kimdir? Ne yapar? Nelerle ilgilenir?
Tanıyalım. Ben Barış Ertemli, 20 yaşındayım. Almanya'da şu an endüstri mühendisliği okuyorum. Bir yandan teknoloji alanında yazılımla ilgileniyorum. Spor alanında fazlasıyla aktifim. Basketbol, futbol, ne bileyim fazlasıyla her alan, tenis, carçurt, her şey. Teknoloji alanında da bir yandan aktifim. Mühendisliğin her alanına ilgi duyuyorum. Endüstri mühendisliği biraz daha Türkiye'de soft mühendislik gibi şey yapılsa da Almanya'da biraz daha farklı ve ben orada işte yazılımından makinesine, elektrik elektroniğine her alanına ilgi duyuyorum mühendisliğin. Dolayısıyla genel olarak böyle bir insanım diyebilirim.
Evet, geride bıraktığın bu maceranda pek çok rolü üstlendiğinin farkına vardık ve burada tüm bunları yapmanda bir disiplin ve potansiyel gerektiriyor. Sen kendi potansiyeline ne zaman vardın?
<laughs> Çok güzel soru. Ben bu potansiyeli hep böyle düşündüğümde, geriye dönük düşündüğümde bunu biraz daha şey gibi böyle 8. sınıfın timinde 9'a geçerken gibi farkına vardım gibi böyle biraz daha hani bu kişisel gelişimdir ya da ne bileyim kariyersel böyle biraz daha bir şeylerde çalışmadır vesaire dediğim noktada biraz daha bunları böyle 8. sınıftan 9. sınıfa geçerken işte biraz daha yazılıma ağırlık verdim. Biraz daha YouTube tarafında, yani o zamanki YouTube kanalım aynı değildi. İşte farklı Photoshop öğrenmedir, odur budur. Biraz daha bunları böyle öğrendiğim bir alan 8. sınıftan beri başlıyor diyebilirim. O zamandan beri işte lisede ve üniversitenin ilk bir senesi Türkiye'deyken falan böyle bayağı aslında bu alanlarda bayağı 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 aktiftim ve 8. sınıftan beri diyebilirim.
Süper. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Geçmişte iç mimarlık okudum Türkiye'de. Sonrasında Almanya'ya geçerken endüstri mühendisliği okudum ve yakın tarihli videolarında bölüm değiştirmek istediğini ifade ediyorsun. Sanırım mekatronik mühendisliğine geçmeyi hedefliyordun.
Evet.
Şimdi LinkedIn'de iç mimarlıktan endüstri mühendisliğine geçerken kendini burada hissetmediğini ifade etmişsin.
Hı hı.
Ve burada tüm bunların yanında senin bir tasarımla ilgilenmişin de var ve baktığımız zaman da bir türlü kopamıyorsun burada. <laughs> Bunun da farkındayız.
Çok iyi.
Evet, senin tanımına göre kendini bir bölümde ait hissetmek ne demek?
Çok iyi ya. Ya bir bölümde bence ben işte bu süreçler boyunca şimdi bilmiyorum kayda da şeyi de açıklayayım, kendi geçmişimi de açıklayayım. Liseden üniversiteye geçerken ben Türkiye'de önce MEF Üniversitesi'nde İç Mimarlık bölümüne girdim. Sonra yarı dönemde endüstri mühendisliğine geçtim ki asıl amacım zaten endüstri mühendisliğiydi. İç mimarlık biraz daha MEF'e girmek için, MEF Üniversitesi'ne girmek için bir yol yordam oldu gibi böyle. Ama bir yandan da ilgiliydim.
Evet.
Ya zaten dediğin gibi.
Evet.
Çünkü ben lisedeyken grafik tasarımcı olarak da çalıştım. Freelance olarak pandemi zamanında falan. Dolayısıyla bu alanımı da sürekli yandan yandan geliştirdiğimden dolayı o tarafta da aslında ilgim vardı. Sonra istediğim üniversite o zaman MEF Üniversitesi'ydi. Mühendislik tutmayınca ben de dedim ki o zaman iç mimarlık veya mimarlık gibi bir şey yazalım. Zaten tasarımda yapıyoruz dedim.
Hı hı.
Sonra iç mimarlıktan endüstri mühendisliğine geçtim. Bir yarım dönemde endüstri mühendisliği okudum. Ondan sonra direkt 2023'ün yazında da Almanya'ya geçiş süreciyle alakalı sıfırdan üniversiteye başlamak için belgeleri toparladım, okula başvurdum gibi gibi gibi. Son geçtiğimiz bir seneye de şu an Almanya'da endüstri mühendisliği okuyorum. Ve önümüzdeki dönemde de mekatronik mühendisliğine geçmek için şu an planlarım var. Şöyle kayda da geçsin yani bütün kronoloji.
Evet.
Ve bu süreçteyken böyle sürekli düşündüğümde böyle biraz daha bir bölüme değil de daha çok bir alana ve bir sektöre ya da belki bir kafa yapısına falan bu tarz böyle biraz daha soyut, biraz daha geniş bir kavrama ait olunabileceğini hissettim.
Hı hı.
Çünkü hani iç mimarlık konusunda ben diyordum hani belki yapılır falan diyordum ama sonra iç mimarlığı bıraktığım noktada biraz daha şeydi. Tamam ben tasarım yapmayı seviyorum. Ne bileyim logo tasarlamayı, animasyonlar, her türlü çeşit, tasarımın her türlü çeşidini seviyorum. Ama ben bunu bir iş için ya da bir zorunluluk için yaptığımda o benim artık hobim olmaktan çıkıyormuş ve ben bundan zevk almıyormuşum. Dolayısıyla ben tasarımı gerçekten hobi olarak veya ne bileyim bir şeyin yanında, yani tasarımı bir iş olarak değil de bir şeyi yaparken iyi tasarlamak gibi seviyormuşum. Ben biraz daha bunu öğrendim kendim hakkında. Sonra endüstri mühendisliği. Endüstri mühendisliğinde mesela seçerken kendim için uygun bir mühendislik olarak seçerken endüstri mühendisliği en kapsayıcı mühendisliklerden biri. Hatta belki de en alanda en geniş yere yayılan bir mühendislik ve bu da tam benim tanımım gibi. Yani öyle çok tek bir alana daralmak istemeyen bir insan olduğum için endüstri mühendisliği en iyi karar diye düşünüyordum. Ama sonra geçtiğimiz işte bir sene Almanya'da, yarım senede Türkiye'de aldığım endüstri mühendisliği eğitiminden sonra şunu fark ettim ki benim aradığım kapsayıcılık biraz daha böyle teknik bir alandaymış. Dolayısıyla endüstri mühendisliği burada biraz da tabii ki de doğal olarak eksik kalıyor. Ben de teknik alanın en kapsayıcı mühendisliği olarak da şu an elimde mekatronik var. Çünkü mekatronik mühendisliğinin tanımı bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği ve makine mühendisliğinin kombine bir alanı. Ekoton bir mühendisliği gibi. Dolayısıyla şu an aslında aklımda bu var. Ama hala annem de mesela çok şey yapıyor böyle dalga geçiyor işte sen bir yerden mezun olacaksın değil mi falan yapıyor böyle baya baya baya. Ama yani bu bilmiyorum, bence denemek lazım. Çünkü tekte üniversiteye giriyorsun bir yere, sonra böyle mırın kırın ederek bir şekilde bitiriyorsun üniversiteyi ama mırın kırın ettiğin noktada bırakıp neyi istiyorsan ona geçmeye çalışmak bence çok kıymetli. Çünkü bir daha üniversite okumuyorsun yani. Hiçbir şekilde 2010 yani 30 yaşına gelince bir daha aa bu olmadı falan deyip tekrar üniversite okumayı kimse yapmıyor.
Evet.
Çok nadir yani. O yüzden bu geçişleri böyle O an dürtüsel, hatta böyle o an istediğin bir şey olsa bile bundan sonra isteyeceğin şey oysa geçebilmek lazım gibi geliyor.
Katılıyorum. Ya burada da aslında biraz deneme yanılmaya dayanıyor bu sistemler ve kendini keşfetme, tanıma serüveni hani daha 20'li yaşlarımızdayız ve bu yaştan itibaren bu yolu çizdim kesin bir yolda ya belirsizliklerle dolu hayatımız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Belirli bir alana yönelmek için aslında çok daha uzun bir yolumuz var.
Aynen öyle. 18 yaşındaki Barış'la 20 yaşındaki Barış'ın istekleri bambaşka olabilir yani. Dolayısıyla hatta daha sonra da yani 25-30 da yani.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yani öyle bir şey istedim artık bundayım. Geri dönüş yok maalesef falan öyle bir şey yok. O yüzden değişikliklerden korkmamak lazım.
Katılıyorum. Anda kalıp anın tadını çıkarmak en iyisi muhtemelen.
Aynen.
Şimdi araya küçük bir komik bir soru serpiştirmek.
Hadi bakalım.
En sevdiğin tatlı nedir?
En sevdiğim tatlı of. Of. Aa,
Düşündürücü.
düşündüm şu an. Çok ama çok zor.
Sütlü mü şekerli mi? Hadi özelleştirelim.
O tam dur şu an hayır özelleştirmiyorum. Ben direkt tam şimdi aklıma abi çok net bir şekilde tahinli pide. Çok net bir şekilde tahinli pide. Yedin mi hiç tahinli pide? Yemedin mi?
Hayır.
Abi tahinli pide zaten Bursa'nın tatlısı tamam mı? Böyle bir normal pide ve içinde tahin var. Ama inanılmaz bir şey ya yani.
Evet.
Çok güzel. Baya baya.
Bence de.
Yani bu ne, şerbetliye girmiyor ama sütlü de denmez. Tahin, tahin, tahinli.
Burada tahini.
<laughs>
<laughs> Kalıba sığmıyor.
Tahinli pide çok güzel ya. Abi, kesinlikle ve tadanlar abi çok net bir şekilde şey verir yani. Hak verecektir yani.
Ya tahin pek sevmiyorum.
Tabii canım inanılmaz. Ciddi misin? Onu seversin. İnanılmaz bir şey.
Tamam.
Ama şimdi tayının da şeyi var. Mesela Aptal Simit fırını var tamam mı? D ile. <laughs> Aptal Simit fırını çok eski bir fırın ve orası orada yenir.
Hı.
Yani Bursa'da orada yenir böyle ve hani o tayin değil o bildiğin şey böyle. Nasıl diyeyim? Biraz daha böyle akışkan bir tayin ve inanılmaz güzel. Böyle hafif döndürüyorsun şeyi tayin ipi değil ve akıyor falan böyle.
Ya güzel.
O yüzden çok güzel bir şey yani. Denemen lazım.
Bunu deneyeceğim.
Onu denemen lazım.
Tamamdır. Şimdi bir sonraki soruya geçelim.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde senin sağlıkla alakalı bir tümörle karşılaştın.
Hı hı.
Tekrardan çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Kocaman kalplerimi iletiyorum sana. Şimdi yaşamda sağlık sorunuyla ilgilenen, yani bununla ilgisi olan pek çok insan var, gençler var ve bizim hayatımızı buna göre evirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Senin bu tümörle haberleşme anında, ki zaten bununla ilgili bir videom var, hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Geçirdiğin tümörle sen hayatını nasıl bağdaştırdın? Yani bunu kabullenme süreci sonrasında iyi bir şekilde geçti çok şükür.
Hı hı.
Yani geçirmeseydin farz edelim ki nasıl bir şekilde yol yordam çizerdin?
Hı hı. Çok iyi soru ya. Bilemedim. Valla benim tümör sürecim böyle çoğu insanın ya bunu tümör demek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Normal direkt spesifik ismi polip diye geçiyormuş. Ama yani sonuçta bir tümör çeşidi olduğundan mütevellit yine bir tümör gibi de davranılabilir ama hani benim öyle çok uzun bir süreç olmadı. Böyle hani çok rastgele bambaşka bir amaçla ya tamamen böyle bağırsak iltihabı kaynaklı bir şeyleri araştırma amacıyla olduğum kolonoskopi sonucu böyle bir anda böyle doktor işte operasyondan çıkıyor böyle eldivenlerle böyle şeyde annemi yanına çağırıyor. Diyor ki Çok büyük bir polip bulduk falan yapıyor böyle. Almaya çalışacağız falan yapıyor böyle. Alamayabiliriz. Alırken bağırsağı yırtılabilir falan. Annem o anlatıyor böyle, vay acil ameliyat almamız gerekebilir falan. Annem nasıl gerilmiş, nasıl gerilmiş.
Ya.
Dolayısıyla yani aslında bir noktada ben çok şeyinde değildim böyle. Ciddiyetinin de farkında değildim o süreç içerisinde. Zaten çok uzun uzun bir süre değil.
Hı.
Zaten ben farkında değilim yani, anladın mı hiç?
Evet.
Ya bana değil, benim yanımdakilere çok büyük stres oldu yani. Ben uyurken. <laughs> O yüzden çok şey ya, böyle bir anda geldi geçti gibi ve daha sonrasında böyle başka doktorlarla da görüşümde şey dediler. Bu kadar büyük bir polipin yani böyle aşağı yukarı 5 santime 5 santim bir şey çıkarmışlar böyle. Bayağı büyük yani neredeyse.
Ya, evet.
Ve şey demişler, bir tane doktor dedi ki bunun gelişimi aşağı yukarı 5 sene falan sürüyor dedi. Ben de ne?
Ya.
Yani nasıl yani falan. Biraz tuhaf bir deneyimdi. Yani bilemiyorum ya, uzun dönemde olsun. Mesela bir senedir aşağı yukarı bunun böyle gözle görülebilir vücudumdaki etkileriyle yaşıyorum ve biraz gerçekten psikolojik olarak zor diyebilirim. Yani sürekli bir de özellikle Almanya'da olunca da daha da problem. Mesela annem bana Almanya'dayken şey demişti. Orada kolonoskopi ol demişti. Ben dedim ki hayır. Ya bir şey olursa ne olacak çarçurt falan filan. İyi ki de olmamışım.
Evet.
Sonra annem bana da hak verdi. Çünkü Almanya'da olsaydım büyük ihtimalle beni orada bırakıp sonra ameliyata alıp ve sonra ameliyattan sonra ya da böyle uyandırıp sonra ameliyata alıp falan çok karışık süreçler olacaktı işte.
Hı hı.
Burada bir annemin veya ne bileyim yanında birinin olabiliyor olması çok büyük avantaj.
Evet.
Ya bu süreç bilemiyorum bundan daha da uzun sürseydi hani Allah'tan mesela tümör kanserolojik bir tümör değilmiş. Dolayısıyla bundan daha uzun süren bir şey olmayacak ama en azından şanslıysak falan. <laughs> Yani uzun dönem, evet, aynen öyle yani.
<laughs> Verilmiş sadakam var böyle.
Uzun dönem kontroller olacak ama hani çok da bir şey çıkacağını düşünmüyoruz doktorlarla beraber. Hani bundan sonraki süreçte bilemiyorum gerçekten zor ya.
Evet.
Bilemedim. Nasıl yönetilir ki? Yani bu büyük bir problem. Ama göz ardı da edilemiyor işte mesela.
Evet.
Değişik.
Evet.
Bilemiyorum.
Evet.
Değişik. Soruna tam yanıt veremedim ama genel düşüncelerim böyle yani.
Anladım. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Biz vermek istedim mesela. <laughs> Bu şekildeydi. Bir de böyle son eklemek istediğin, hani insanlar, şu anki gençler bir kendi Türkiye şartlarında <laughs> parantez içinde kariyer inşa etmeye çalışıyor ve bunu inşa etmek o kadar da kolay değil maalesef ki.
<laughs> Parantez içinde. Hmm.
Hele ki bu koşullarda hiç kolay değil, biliyoruz. Sen de sadece ülkeden kaçtım ben hayatım falan.
<laughs> Ben
Senin mesela ilerle gençlere verebileceğin tavsiyeler var mı?
de şey yapıyorum böyle. İşte bu liseme gidip 9 ve 10. sınıflara bir gün, 10 ve 10, şey 11 ve 12'lere de ayrı bir gün sunum yapıyorum ve gidiyorum. Ve hani Orada da söyledim. Özellikle 9, 10, 9 ve 10. sınıfları biraz daha bunu böyle ekstradan vurgulamak istedim. YetGen'de de bunu çok konuşuyoruz. Kariyer planlama lisede başlıyor, hatta daha öncesinde başlıyor gibisin süreçleri tamamen ve hani bunun gerçekten doğru olduğunu anlamaya başladım. Çünkü geçtiğimiz yaz çok fazla insanın işte bölüm kararıyla alakalı ne bileyim istişare ettim. Yakınlarımdan veya uzaklarımdan bana ulaşan veya ulaşmayan gibisinden böyle. Veya aynı şekilde daha önceden benim yaşıtlarımın da yaşadığı bir sürü bölüm seçme problemini falan gözlemlediğim zaman şunu anladım ki kariyer seçimi gerçekten şeyde olmuyor. Son saniyede <laughs> olmuyor yani, öyle YKS sonucum geldi. Öyle sıralamam bu. Ona göre ben bir bölüm seçeceğim falan böyle. Hani gerçekten bu tarz ilerleyen bir süreç olmaması gerekiyor. Böyle ya bu duruma getirmeyin bu süreci çok net bir şekilde. Hani mesela ben endüstri mühendisliğinde çok nettim ama sonradan değişti. Mesela şimdi mekatronikte daha netim mesela. Bu bir süreç ve bu süreci anlamaya ve bu sürece biraz da saygı göstermek önemli bence. 40 yaşında ne yapmak istediğinize karar veremezsiniz. Zaten olması gereken de bu. Dolayısıyla işlere erken başlayıp ve ne istediğinizi anlamaya çalışmak, erkenden anlamaya çalışmak bence bu süreçte hani sadece kariyer planlama noktasında da değil, hayatta nereye gittiğinizle alakalı da çok kıymetli. Dolayısıyla bir şeylere erken başlamak ve kendinizi erken dinlemeye başlamak bence en önemli şeylerden biri. Tavsiyem bu olabilir.
Kesinlikle. Yani iç sesimize kulak verelim diyor.
Kesinlikle.
Tamamdır. Benim soracaklarım sorular bu kadardı. Katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün bir rotanın sonuna geldik. Yeni rotalar için bizi takipte kalın.